Evet, sayfa sekizdeyiz. Faktöriyel ile devam ediyoruz. Şimdi burada ne demiş bak, bir hatırlatmamız var. A X artı A Y, A parantezinde x artı y. Yani buna ortak çarpan parantezini alma yöntemi denir. Çarpanlara ayırmada bu ayrıntılı işlenecek ama bu basit bir şekilde A parantezini aldığım zaman x artı y çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliği. Ama burada bunu faktöriyelde kullanamayız. Mesela burada şurası önemli. Bunu faktör pardon şunu faktöriyelde kullanacağız. Ortak parantez alacağız ama A faktöriyel artı B faktöriyel A artı B faktöriyel eşit değildir. Yani bu öyle bir şey değil. Burada ortak parantez almayı kullanacağız sadeleştirme için. Yani mesela on faktöriyel artı dokuz faktöriyel ile on dokuz faktöriyel diyemiyoruz. Örnek on yedide olduğu gibi. Şimdi örnek on yediye bir geçelim. Nasıl kullanacağız bu çarpanları ayırmaya bakalım. on bir faktöriyel bölü on faktöriyel dokuz faktöriyel. Şimdi bak burada önce bir on bir faktöriyel dokunmayalım. on bir faktöriyel bölü aşağısı. Şimdi aşağıya ortak parantez almak için on faktöriyeli on çarpı dokuz faktöriyel diye yazarım. Artı dokuz faktöriyel. O da eşittir. on bir faktöriyel bölü dokuz faktöriyel parantezini alıyorum. Bu sefer ikisinde dokuz faktöriyel var bak. dokuz faktöriyel parantezinde sol taraftakinde on kaldı. Sağ taraf ise bir çarpı dokuz faktöriyel bir kaldı. on artı bir. Yani bak ne oldu? on bir faktöriyel bölü dokuz faktöriyel çarpı on bir. Aşağıyı topladık. E şimdi yukarıda da on bir faktöriyel var ya. Şimdi aşağıdaki dokuz faktöriyeli yok etmek için ve on bir var burada zaten. on bir faktöriyeli on bir çarpı on çarpı dokuz faktöriyel diye yazabilirim. Bölü dokuz faktöriyel çarpı on bir. E dokuz faktöriyeller sadeleşti. on birler sadeleşti. Burada cevabım ne oldu bak? on oldu. Devam ediyorum. Şimdi altı faktöriyel eksi beş faktöriyel bölü beş faktöriyel eksi dört faktöriyel. Şimdi payı ve paydayı kendi arasında paranteze alacağım. Mesela altı faktöriyel altı çarpı beş faktöriyel eksi beş faktöriyel dursun. Bölü aşağıda da dört faktöriyel küçük ya. beş faktöriyeli beş çarpı dört faktöriyel eksi dört faktöriyel diye yazdım. Bu da eşittir. Yukarıyı beş faktöriyel parantezine aldım. altı sağ taraf, sol tarafta altı kaldı. Eksi bir. beş faktöriyel bir çarpı beş faktöriyel. Bölü aşağıyı dört faktöriyel parantezine aldım. O da ne olacak? Bak beş eksi bir. Yani yukarısı bak ne oldu? beş faktöriyel çarpı beş bölü dört faktöriyel çarpı dört. Bunu da şöyle yazsam. beş faktöriyeli beş çarpı dört faktöriyel diye yazıyorum.
çarpı beş. Neden sadeleştirme yapacağım çünkü ee, diye düşünebilirim. Bölü dört faktöriyel çarpı dört. Doğru mu? Bu şekilde yazdım. dört faktöriyelleri sadeleştirdim o zaman. Yukarıda ne kaldı? Bak yirmi beş kaldı. Aşağıda ne kaldı? beş kere beş yirmi beş. Aşağıda dört kaldı. O zaman yirmi beş bölü dört oldu benim cevabım. Devam ediyoruz. Bak burada bir not var. Demiş ki A eksi B faktöriyel ifadesinde A eksi B'nin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Yani sıfır faktöriyelden daha aşağı olamaz. Negatif olamaz. Yani şunu diyor, A eksi B büyük eşit sıfır. Tabi bu bir de A, e, A eksi B ne olmak zorunda? E, pozitif doğal sayı olmak zorunda. Şimdi bu önemli bir bilgi benim için. Mesela örnek on dokuza geldiğim zaman şimdi bak n eksi altı var. altı eksi n var. Bunlar birbirinin eksilisi normalde. N eksi altı eksiyle çarptım altı eksi n. E faktöriyelin içi eksili olamayacağına göre bunun alabileceği tek değer bunun sıfır olmasıdır. Yani şöyle düşün. Şurada n eksi altı büyük eşit sıfır diyorum. Yani buradan n büyük eşit altı geldi. E şuradan altı eksi n büyük eşit sıfır diyorum. Sonuçta bu da büyük eşit sıfır olmak zorunda. Buradan da n küçük eşit altı. Şimdi n büyük eşit altı, n küçük eşit altı ikisini sağlayan bir tek n'nin altı olması. O zaman n eşittir altı diyeceğim. Yani n altı olduğunda bu ifadem aslında sıfır faktöriyel altı sıfır faktöriyel olabilir bir tek. Birbirinin eksilisi olduğu için. Yani bir artı birden iki olur cevabım. Devam ediyorum. Geçtik yirminci örneğe. Geliyorum hemen. beş faktöriyel artı altı faktöriyel toplamının en büyük asal çarpanı. Şimdi asal çarpan bulacağız. Öncelikle şunu yapalım o zaman. beş faktöriyel artı şuradaki altı faktöriyeli altı çarpı beş faktöriyel diye yazdım. Daha sonra eşittir diyorum. Burası ne oldu? beş faktöriyel parantezinde beş faktöriyel parantezinde bir artı altı oldu. Bu da yedi çarpı beş faktöriyel diye yazılabilir. Şimdi burada asal çarpan istiyor ya. Şunu şöyle yazacağım. yedi çarpı beşi beş çarpı dört çarpı dördü ikinin karesi diye yazıyorum asal çarpan ayıracağım için. üç çarpı iki çarpı biri yazmama gerek yok. Yani aslında bu ifadem ne oldu bak. ikinin karesi çarpı iki, ikinin kübü çarpı üç var. Çarpı beş var. Çarpı yedi var. Şimdi bunun asal çarpanları ne oluyor bak? iki, üç, beş, yedi. Üstünü önemli değil benim için. iki, üç, beş, yedi. Benden neyi istemiş zaten? Benden en büyüğünü istemiş. Yani en büyük asal çarpanı yedi oldu. Cevabım yedi oldu. Devam ediyorum.
Şimdi burada bir not vermişiz. Bu önemli. Biz sorularda bunu kullanıyoruz. N doğal sayısı için n eksi iki çarpı n eksi bir çarpı n. Yani ardışık olarak vermiş. Artarak gidiyor. iki yüz on ise ben iki yüz onu o zaman ardışık şekilde yazmaya çalışacağım. iki yüz onu e, çarpanlara ayırdığım zaman otuz çarpı yedi yani beş çarpı altı çarpı yedi. Bak ne oldu? Bunda ardışık oldu. N eksi iki çarpı n eksi bir çarpı n. Yani burada n dediğim sayı yedi. Burada uzun uzun denklem kurmaya gerek yok. N'nin yedi olduğunu çok rahat bir şekilde görebilirim. Çünkü n bir doğal sayı. Anlaşıldı mı? Sorularda bunu uygulayacağız biz de. Her seferinde çarpanlara ayırmaya başvurmayacağız. Anlaşıldı mı? Şimdi devam ediyorum. Örnek yirmi bir. Şimdi burada ne var? N artı bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel. Burada bir kere sadeleştirme yapabilir miyim? N eksi bir, n artı birden küçük. O zaman n artı biri ben n artı bir faktöriyeli şöyle yazacağım. N artı bir geriye doğru açabiliyordum, doğru mu? bir eksilttim çarpı n. bir eksilttim çarpı n eksi bir faktöriyelde durdum. Yani n artı bir faktöriyel n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel diye yazılabilir. Bölü n eksi bir faktöriyel şurası da eşittir. Neymiş? elli altı. Şimdi buradan n eksi bir faktöriyeller sadeleşti. Ne kaldı bak? N artı bir çarpı n ya da n çarpı n artı bir. Yerlerin değişmesi önemli değil. elli altı. E ben elli altıyı ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yedi çarpı sekiz diye yazamaz mıyım? Ya da sekiz çarpı yedi. E buradan n'nin yedi olduğunu çok rahat görebiliyorum. Zaten çünkü n çarpı n artı bir ardışık. elli altıda yedi çarpı sekiz ise n eşittir yedi geldi buradan. Devam ediyorum. Örnek yirmi ikideyiz. A, B, C birer doğal sayı. Tamam. yedi faktöriyel eşittir iki üzeri A çarpı üç üzeri B çarpı C eşitliğinde C doğal sayısı en küçük iken A artı B. Yani en küçük demek şu. A'yı ve B'yi en büyük seçeceksin ki C en küçük kalsın. O zaman bir yedi faktöriyeli bir yazalım bir. yedi faktöriyel ne demek? yedi çarpı altı. altıyı da iki çarpı üç diye yazacağım. Asal çarpanlarına ayıracağım. Çarpı beş çarpı dört. dört ikinin karesi çarpı üç çarpı iki çarpı bir yazmama gerek yok. Yani şurayı toparlayacak olursam bak. iki var. ikinin karesiyle çarptım iki üzeri üç. Bir daha iki ile çarptım iki üzeri dört. Çarpı. Burada ne var? üç var. üç var. üçün karesi. Doğru mu? Çarpı üçün karesini de yazdık. Çarpı beş var. Çarpı yedi var. Hepsini yazmış olduk. Şimdi işte burada C'nin en küçük değeri dediği şu. iki ve üçün kuvvetlerini en büyük aldığım zaman şurası C dediğim otuz beş oluyor. beş çarpı yedi otuz beş. O zaman burada iki üzeri A. A dediğim dört olur.
B dediğim üç üzeri B, B dediğim iki olur. B dediğim iki olur. Tabi burada mesela e, C'nin neden en küçük değeri demiş. Mesela üçler, üç, üçün karesini üç çarpı üç diye yazarım. Mesela üç çarpı beş çarpı yedi, yüz beşi C olarak alabilirim ben. En küçük değeri demesinin sebebi bu. ikinin ve üçün kuvvetini en yüksek alayım diye. O zaman buradan A artı B ne oldu? A artı B dört artı ikiden altı oldu. Cevabım o zaman ne oldu? altı oldu. Ve bu sayfada bitti galiba. Bitti mi bu sayfa? Evet, bitti. Şimdi diğer bölüme e, geçmeden önce test, test var. Testin çözümünü bir sonraki videoda yapacağım. Testte görüşmek üzere.